on numara bir soru arkadaşlarım. Çok öğretici bir soru. Şöyle sormuşuz. Diyor ki aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılmış alanlarda aşağıdaki afet türlerinden hangisinin yoğun olarak yaşanması beklenmez? Bakalım bir numaralı yerde kasırga demiş. Kasırga neydi? Sıcak kuşak okyanus kıyılarında ani basınç farkı sonucunda oluşan ve Allah korusun dedirten yıkım gücü yüksek rüzgarlardı. Ve kasırganın başkentini neresi ilan etmiştik? Meksika Körfezi. Acun Adaları'nın olduğu yer. Yani değerli arkadaşım Meksika Körfezi burası. Dolayısıyla bir numaralı yerde kasırga vardır. Kasırganın başkenti neresiymiş? Meksika Körfezi. Bu tamam mı? Bu tamam. Bakıyorum iki numaralı yerde kütle hareketleri demiş. Şimdi kütle hareketleri deyince toprağın kütle halindeki hareketine heyelan, kayaların bloklar halinde aşağı doğru yuvarlanması olayına kaya düşmesi ve bir de çamur akıntısı var. Heyelan, çığ, kaya düşmesi hepsine birden kütle hareketleri diyoruz. Peki kütle hareketleri nerede görülür? Dağlık yerlerde. Bundan sonra kütle hareketlerini dağlık diye okuyacaksın. Anlaştık mı? Peki dünyada bilmemiz gereken kaç tane büyük dağ vardı? dört tane. Neydi onlar? bir. Kayalık dağları, iki. Ant dağları, üç. Alpler, dört. Dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Bakıyorum iki numaralı yerde Şili, Peru civarında Ant dağları var mı? Evet var. Madem ki dağ var, o zaman burada heyelan da olur, kaya düşmesi olur, çamur akıntısı da olur. Dolayısıyla kütle hareketlerini dağlık diye okuyoruz. iki numaralı yerde dağlık alan olduğuna göre burada kütle hareketleri görülür. Bakalım üç kuraklık demiş. Değerli arkadaşım kuraklık deyince bizim aklımıza çöller. Çöl deyince aklımıza dönenceler. Dönence çölleri deyince aklımıza önce Kuzey Afrika'da Sahra Çölü, sonra Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson Çölü gelir. Ha dönencelerin üzeri tamamen çöl ama bu iki çölü özellikle bilmeni istiyorum. Bakıyorum üç numaralı yer kurak bir bölge mi? Evet. Burada kuraklık bir afet olarak yaşanır. Bakıyorum dört numaralı yerde deprem demiş. Değerli arkadaşım depremler nerede oluyordu? Fay hatları. Bizim dünyada bilmemiz gereken kaç tane büyük fay hattı vardı? üç buçuk dört tane. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus kıyısı. Buraya Pasifik Ateş Çemberi diyorduk. Avustralya'nın her yerinden geçiyorduk, içinden geçmiyorduk. İkincisi İzlanda'dan başlayıp Atlas Okyanusu boyunca şöyle S şeklinde bir şekil çiziyorduk. Atlantik fayı. Üçüncüsü Türkiye'nin de içinde bulunduğu Alp Himalaya fayı. Bir de Doğu Afrika Rifti vardı. Benim öğrencim burayı özellikle bilmesi lazım. Değerli arkadaşım bunlar fay hatları. Bunlar levha sınırları. Burada deprem riski fazla. Volkanizma riski fazla. Okyanus ortasındaysa tsunami riski fazla. Hatta jeotermal kaynaklar, sıcak su kaynakları da nedir? Fazladır. Şimdi bakıyorum dört numaralı yer bu taradığım alanda mı? Hayır değil. dört numaralı yer neresi? Rusya'daki Ural Dağları. Değerli arkadaşım Ural Dağları birinci zamanda oluşmuş masif arazidir. Masif arazi demek eski sert dayanıklı arazidir. Buralarda deprem volkanizma riski azdır. Dolayısıyla dört numaralı yer deprem bölgesi değildir. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı diyoruz. Bakıyorum beş numaralı yerde sel ve taşkın demiş. Sel ve taşkınların en yoğun yaşandığı yer neresiydi? Güneydoğu Asya kıyıları. Hindi Çin Yarımadası, özellikle de zavallı Bangladeş. Buraya yazın böyle bardaktan boşalırcasına değil, varilden boşalırcasına yağmur yağıyor. O yüzden sel ve taşkınların en yoğun yaşandığı yer Güneydoğu Asya kıyılarıdır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız neymiş? D şıkkı diyoruz.